Dekorister üç D interaktif montaj kurulumu. Ample kitaplık. iki, dört ve bir nolu parçalar birleştirilir. Kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. üç nolu parça takılır. Kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. beş, yedi ve altı nolu parçalar birleştirilir. Kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. sekiz nolu parça takılır. Kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. dokuz, on, on bir nolu parçalar takılır. Kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. Dış kısım ve iç kısım birleştirilir. on iki nolu parça takılır, kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. on üç nolu parça takılır, kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. on dört, on beş, on altı, on yedi nolu parçalar takılır. Kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir nolu parçalar takılır. Kabin vidası takılır, alyanına sabitlenir. Tapalar takılır, logo takılır, montaj tamamlanır. Ürün sökülmek istenildiği zaman yapılan uygulamalar geriye doğru yapılacaktır.